Sevgili izleyiciler, heyecanlıyız çünkü yeni yarışmacımızla daha yakından tanışacağız. Şimdi podyuma gelecek Rukiye podyumda. Hoş geldiniz.
Hoş buldum tekrardan.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Nasıl oldu böyle bir anda esti, katılayım mı dedin?
Bir anda esmedi tabii ki.
Şu yerine gelir misin Rukiye'cim? Teşekkür ederim.
Benim bir arkadaşım var. Buradan selamlar. O bana yazmıştı. Dedi ki ikonsun dedi, bir katıl dedi.
Herkes görsün.
Evet, herkes görsün ve ben kendim de aslında düşünmüştüm. Ben kendim düşünüyordum. Ondan sonra da onun böyle bir mesaj atması dedim herhalde bir işaret.
Aldın gazı geldin buraya, öyle mi?
Evet dedim, hani başvurayım dedim ve buradayım şu an.
<laughs> Neden olmasın? Demek ki diğer başvurular arasından sıyrılmayı başaracak kadar bir tarz sahibisin diyelim.
Evet.
Peki seninle ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Yüz mankenisin, makyözsün, 22 yaşındasın.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aynen.
Aslen Burdurlusun ama yani lise eğitimi bitene kadar Avusturya'da doğup büyüdün değil mi?
Ben Avusturya'da doğdum, büyüdüm. O yüzden de söylüyorum, bazen Türkçe'de kelimeleri seçemiyorum.
Tamam.
Ama kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Anlarsınız, ben açıklamaya çalışırım artık.
Tamam.
Avusturya'da doğdum, büyüdüm. 18 yaşında geldim buraya.
Bir moda eğitimi var sanki arada.
Moda eğitimi ben evet, liseyi bitirdikten sonra böyle kısa bir süre moda okuluna gittim. Avusturya'da öyle bir yer var. Gittim ama bıraktım, Türkiye'ye geldim çünkü. O şekilde.
Harika. Peki nereye gidiyorsun? Konseptini de alayım.
Şimdi bu konseptimde ben burçlara çok takıntılı, çok inanan birisiyim.
Hı. Bu gerçek mi?
Arkadaşımın, ya ben burçlara inanırım ama o kadar takıntılı değilim.
Ha tamam, bu konsept gereği tamam.
Evet, konsept gereği.
Takıntılısın, evet.
Evet, arkadaşımın loş ışıklı, taş duvarlı bir kafesi var.
Tamam.
Arkadaşlarımızla oraya gidiyoruz. Burçlar hakkında konuşacağız. Bu ay çok olay olacak. O yüzden böyle bir kombin yaptım. Yani bu şekilde.
Yani böyle gidiyorsunuz orada işte bir bakalım.
Evet, böyle kahve yaparız, konuşuruz burçlar hakkında neler olacak falan. Böyle takıntılı insanlar var ya.
Böyle bir burç haritama baktırmak istiyorum diyor.
Evet, evet.
Peki tamam, gel bakalım. Puanları da verebiliriz hemen bu arada. Sibel'le başlayalım. Oradan bu tarafa doğru geleyim.
Öncelikle hoş geldin. Hallo. <laughs> Ben konuşuyorum.
Alo.
Wie
Aa,
Sibel Almanya
geht's?
alo.
doğumlu.
Ya ama Almanca bilmiyorum. Maalesef 5 yaşında döndüm.
Hı hı.
Öncelikle yine maşallah çok güzel ve çok güzel enerjili bir yarışmacı arkadaşımız
Tamam, bir de iki.
Ha, teşekkür ederim.
gelmiş. Şimdi bugün hiçbirimizi tanımıyorsun. İlk geldin. En iyi kombininle gelmen gerekirken biz seni biraz daha iyi bekliyorduk. Biraz kafan karışık gelmişsin Rukiye'cim.
Biraz.
Şimdi sen burada yokken biz öğrendik ki saygıdeğer jüri üyelerimizden Bu kadar materyali bir arada kullanamazsın.
Hı hı.
Yani altın dantel, üstün triko, inci kolye takmışsın. Hasır yazlık bir ayakkabı ve çantayla kombin yapınca biraz fazla olmuş.
Ama bu da delikli olduğu için biraz zaten ilkbahar kombini diye düşündüm. Hani delikli olmasında ve yazlık ayakkabı giymemde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Evet, çok fazla desen olabilir ama zaten daha çok böyle işte burçlara inananları falan biliyorsunuz. Onlar böyle karışık giyiniyor.
Hı hı.
Ben o yüzden bu şekilde giyindim.
Hı hı. Yani ilk günde tabii ki bize güzel anlatamadın tarzını. Umarım güzel, daha güzel kombinlerle geleceksin.
Puanını da görelim Sibel'cim.
Aslında şık ve rahat kombinim
Tekrardan hoş geldin.
Sibel puanını da
benim.
Heh.
görelim.
Seni çok düşükten başlatmak istemiyorum yarışa. İlk geldiğin için demoralize etmek istemiyorum ama hakkının bu olduğunu düşünüyorum. Yani biri motivasyon için veriyorum, kombinin ikilik.
Burası Sibel kadar şirin değil, haberin olsun.
Anlamadım.
Bu taraf Sibel kadar şirin seni eleştirmez, haberin olsun.
Tatlı tatlı değil, biraz acı
Tatlı tatlı.
<laughs> Evet,
söyleyeceğiz diyor yani.
Tamam, hazırım.
seni iyi başladık.
Gel yolla.
<laughs>
Evet, Sibel tatlı kızımız buranın tatlı kızı. Bu taraf biraz seni kötü vuracak o ayakkabılarla.
Mhm. Onu fark ettim zaten az önce.
O ayakkabıların bu podyumda yeri yok. Onları çöpe at.
Bence neden? Ben merak ettim gerçekten. Farklılık güzel bir şey. Hep aynı şeyler mi giyiyorsun? Anlamadım.
Canım onların yeri çöp.
Çöp mü?
Evet.
Ama çöpte değildi bunlar. Bir mağazadaydı ve
Yani yeri çöp yani jüri sana anlatacak bir kere.
Hı hı,
İkincisi ben de geçen hafta böyle eteğin üstüne bir hırka şey giymiştim. İkilere maruz kalmıştım. Allah yardımcın olsun. Hoş geldin. Sana 2 verecektim ama welcome yani hoş geldin puanı ekledim.
hı hı.
Öyle. Burada bence yerin olmaz senin.
Rukiye sanırım şey dedin, arkadaşlarım beni çok stil buluyordu. Bu kombini giyerek arkadaşların yanına gittiğini falan mı düşündün? Kombinin ya stilini vesaire neyse.
Yani ben bir kafeye gideceğim için ve burçlara inanan insanların falan böyle şeyleri gördünüz mü? Bu takıntılı insanlar hep karışık giyiyorlar zaten. Yani daha salaş şeyler giyiyorlar.
Ama buraya burçları yorumlayan insanların yanına gelmedim. Buraya programa geldim ve ilk günün iddialı konuşuyorsun.
Evet, bu hem tarzı aslında.
Daha yeni geldim vesaire yapıyorsun ama o zaman iddialı gelseydin de biz de senin iddialı şekilde yorumlasaydık.
Bir dahaki şeylerimde görürsün.
İnşallah, umut ediyorum.
Evet. Seni de umarım görürüm iddialı bir şekilde.
Anlamadım.
Seni de umarım iddialı bir şekilde görürüm.
Sen ilk gün gelmişsin burada, ilk gün gelmişsin yok seni böyle şey.
Tamam, evet ilk gün geldim. Sen ilk gün nasıldın?
Benim daha kombinlerimi görmeden nasıl bunu söyleyebiliyorsun?
İlk gün nasıldın sen?
Seni de iddialı şey yapıyorum.
İlk gün nasıldın?
Pardon.
Ben de seni...
Pardon.
Biz iyi başladık,
Tamam, göreceğiz.
Pardon. Biz iyi
pardon.
Konuşmak istemiyorum.
başladık. Çok da iyi başladık. Çok güzel de puanlar aldım ilk gün.
Tamam, o zaman ne mutlu bana.
Bilmiyorsun bir şey. Daha ilk gün gelmişsin burada. Laf yapmadan önce bir önce düşün. Anlatabiliyor muyum? Lafı öne atmadan önce.
Düşünerek konuşuyorum. Sen bence düşünmeyerek konuşuyorsun çünkü sürekli konuşuyorsun. Zaten senin aranda oturuyorum, sürekli kulağıma laf.
Konuşup konuşmamam seni hiçbir şekilde alakadar etmiyor. Yeni gelmişsin. Anladın mı? Bana kendini şey yapmam için sus bence. Sus.
Susmuyorum.
Burada herkes istediği zaman
Sana ama o primi
Susmuyorum.
söz alıp
Tamam,
ilk günden
konuşabilir.
ben daha fazla konuşmak
vermeyeceğim. Hadi.
Evet.
istemiyorum seninle.
Vermeyeceğim ilk günden sana o primi.
Teşekkür ederim.
Burada tabii ki bir şeyler öğreniyoruz ama zevkli bir kadın ilk günde olsa buraya bu şekilde gelmemeli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yeni geldiğin için tabii ki arkadaşlarım acımasızca bayağı yorum yaptılar. Ben yapmayacağım. Ama şunu da söyleyeyim. Buraya geldiğim ilk günden beri hiç bu kadar kötüsünü görmemiştim.
Ne görmemiştin?
Bu kadar kötü kombin görmemiştim. Başı En kötü
Bu podyumda gördüğün en kötü kombin.
Evet.
Evet.
kombinlerden biri, başı bile çekebilir hatta.
Ayşegül daha güzel Yani.
Daha güzel giyiniyor yani.
Dahaki gözlük
Ayşegül bile.
Aynı anda konuşmayalım.
kullanmalı.
Aynı anda konuşmayalım.
Gözlük kullansınlar sana yorum yapmadan önce.
Peki 2,5 ortalamayla seni jürinin karşısına yolluyorum.
Tamam.
Bol şans.
Teşekkürler.
Rukiye hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Böyle ilk gün biraz zor tahmin ediyorum. Biraz stresli.
Evet, bir tık.
Arkadaşlarını geçtin. Jüri yorumlarında da ilk beni dinleyeceksin. Öncelikle burada olma sebebimizin seni daha iyi görmek olduğunu baştan söyleyeyim.
Hı hı.
Yorumlarımızın hiçbiri seni kırmak, incitmek için değil. 2 hafta oldu biz beraberiz. Herkes birbirine alıştı, birbirini tanıyor. Sen yenisin, herkes sana şu an sert geliyor olabilir.
Hı hı.
O yüzden bir nefes al.
Anladım. Nefes alıyorum zaten, sıkıntı yok, şu an iyiyim.
Tamam, süper.
<chuckles>
Çok güzel olduğunu zaten hayatın boyunca duymuşsundur.
Teşekkür ederim.
Güzel olmak tabii ki kadınlar için duyulması hoş bir iltifattır.
Hı hı.
Ama biz burada güzellikle beraber biraz da bizi etkileyecek bir tavır arıyoruz.
Evet.
Bu tavırın da en önemli göstergelerinden biri tabii ki nasıl giyindiğimiz.
Evet.
Karışıksın bugün ama ben seni anlıyorum. İlk gün olduğu için böyle biraz farklı bir şey yapmak istedin. Tek parça bir elbise istemedin.
Evet, farklı bir şey yapmak istedim.
Çok farklı olmuş ki her şey çok farklı birbirinden.
Evet, çok farklı.
Yani o ayakkabı ve o çanta sıcak yaz, dantelle hiç alakası yok.
Evet.
Ketenlerle, poplinlerle, denimlerle çok güzel olur. Üzerindeki trikoya bayıldım. Onu tek başına bir keten pantolonla ben de çok severek giyerdim. Belindeki kemeri neyse ki az görüyoruz. Orada da bir hareket var.
Evet.
Gold bir şey takmışsın. Yani üzerindeki kıyafetlerin hepsi ayrı bir mevsim, ayrı bir dönem. Saçın tamamen farklı.
Saçım aslında salaş olsun istedim. Bunu böyle salaş bir vibe istedim.
O öndekiler çok muntazam bırakıldığı için bana daha böyle bir gece elbisesinde o salaşlık yaratılmak istenmiş gibi bir saç geldi.
Ben dağınık topuz istiyordum aslında.
Daha iyilerini yapacağına inanıyorum çünkü burada bütün arkadaşların benzer yorumları aldıktan sonra çok fark ettiler. Ben bugün seni, kıyafetini beğenmedim.
Tamam. Teşekkürler.
Bugüne kadarki program, yani bugüne kadarki tüm bölümlerde, ki sen bugün ilk defa geldin buraya,
Evet.
gördüğüm en berbat kombin.
Gerçekten.
Evet, en berbat.
Yani etek, dantel, üst, triko, kemer, yani ne kadar sen buraya bugün ilk defa geliyor bile olsan bu kombini nasıl bir kafayla hazırladın onu ben çok merak ediyorum. Ayakkabın çok kel alaka bir, yani üstü naylon mu? Nasıl bir şey o, transparan gibi bir, değil mi?
Transparan, evet.
Hiç ona bakmayalım o zaman. İnci kolye ama altın kemer, saçlar, makyaj. Yani kusura bakma. Bunu sana vereceğim ki bir daha geldiğinde hani daha dikkat et.
Tamam. Teşekkürler.
Hoş geldin güzel Rukiye.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. Yüzün çok tatlı.
Çok teşekkürler.
Boncuk gibisin böyle.
Keşke kombin de öyle olsaydı.
Dudakları falan filan.
<chuckles>
Senin mi dudak bu? Yoksa yaptırdın mı?
Efendim?
Dudak yaptırdın mı?
Üst dudağımda var. Alt dudağımda da vardı. Önceden böyleydi.
Ama güzel yaptın.
<chuckles> Sonra erittim.
Gelsene biraz yakın seni göreyim. Güzel bana geliyorsun.
Ay burası delik.
O kadar da değil tabii.
Dikkat et.
Ben buraya düşerdim. <chuckles>
Çok tatlısın ya.
Ay çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Ateşe mi alayım seni acaba?
Nereye?
Ateşe.
Ateş oğlunuz değil mi?
Oğlum, oğlum.
Olabilir.
Rukiye kaç
<chuckles>
<laughs> Olabilir.
yaşındasın?
<laughs> Ateşim bir bak.
Kaç yaşında?
Rukiye fena değil.
Kaç yaşındasın?
Ha? 21.
Ya ben 22'yim ama.
20.
22. Ay biraz büyüksün Ateş'e göre.
Evet.
Olur canım, bir yaştan bir şey olmaz.
Ama önemli değil yani. Kızlar, erkekler daha şeyde olgun oluyorlar o yaşta.
Bence erkekler daha geç olgunlaşıyor. <chuckles> Bir tık.
Evet. Benimki olgun olgun, merak etme.
Tamam.
Gayet. Şimdi çok tatlısın. Hoş geldin.
Evet, biliyorum bundan sonra ne gelecek biliyorum.
Avusturya sana yordu.
Çok tatlısın falan ama
Avusturya senin içinde ruhun çıkardı. Yani burada Türkiye'mize geldin. Tam şimdi yaşayacağını ve o genç enerji burada mutlaka bulursun.
I hı. Evet. I hı.
Ben bir şey yapmak istiyorum ama makas istedim. Eteğine biraz oynayabilir miyim acaba?
A! Tabii ki de. Güveniyorum size.
Teşekkür ediyorum. Evet, Rukiye, senin gibi böyle genç kız.
I hı.
Beğendin sen bir Rukiye'yi.
Ben beğendim.
Ateşi bilmiyorum yani.
Ateş'e beğendim.
Böyle bir alıcı gözle bakıyorsun.
İlk gün diyorum. Şimdi bilmiyorum tabii ki.
Ama kaynana.
A, kaynana evet.
Ama kaynana. Gel kaynana. Gel kaynana.
Kaynana dans mı?
Herhalde.
Ama onlar dans etsin, ben bakayım. Ben kaynanayım.
Hayatım, baktın işte, seçtim, beğendim, öyle yok.
Ben bakacağım kızlara.
Bitti. Bitti o iş.
Evet ama.
Ateş, beğendin mi Rukiye?
Haydi bakalım nasıl oynuyor genç kızımız?
Ay.
Ama
Hangisini? Abi kaynana mı?
Hah.
kaynanı maynanı.
Ve biraz pop falan için onlar oynuyor.
Evet.
<laughs>
Kızlar ne güzel dans ediyorsunuz ya.
Eğlenceliydi ya, eğlendik şu an.
Evet.
İyi geldi.
Bak aradığın arkadaşları burada buldun işte.
Evet, gerçekten.
Kaynana.
<laughs> Yoruldum şu an.
Saçmalama. <chuckles> Tabii ki çantadaki o metal daha hasır şeyde olursa hasır çantada iyi olurdu.
Hı hı. Hı hı.
Çok tatlısın.
Böyle gelseydi yorumum çok daha farklı
Çok teşekkür ederim.
Tabii.
olacaktı tabii ki yani.
Ya gerçekten mi?
Evet, keşke.
Gerçekten çünkü
Keşke.
Gerçekten mi?
dantel, triko çok karma karışıktı yani
Bir kazak giymiş, etek giymiş gelmişsin demeyecek miydiniz yani?
Hayır, hayır, çok karışıktı ve hakikaten oluru yoktu.
inanılmaz. Evet.
Özellikle şu anda
Yani kötünün iyisi bu mu oldu?
Ayakkabı hariç.
iyiydi, iyi.
İyi, peki, tamam.
İlk gün için iyi. Çünkü bizim kızlarımızı da unutmayalım yani ilk günlere giydikleri kombinleri. Zaten sana
Ben de merak ediyorum, ilk gün var mıydı?
evet, ilk gün için gayet iyisin.
<chuckles>
Ondan dolayı ben sana bu vereceğim.
Çok teşekkürler, çok teşekkür ediyorum.
Peki, dans ettik, güldük, eğlendik. Burada her an her şey olabilir. Buna da alışacaksın.
Evet.
Nasıl buldun? Yani kesiyoruz, biçiyoruz, müdahale ediyoruz.
Yani kombinlerimi daha da düşünüp yapacağım. Daha da iddialı geleceğim. Evet, bir kafa karışıklığı oldu. Çok karıştırdım ama ben kafamda böyle şey düşündüm işte, bu tarz, işte burçlara falan filan. Onlar böyle çok yoğun giyiniyor sandım. Ben de o tarz bir şey yapmak istedim ama olmadı. Kendimi Evet, yani pes etmiyoruz, devam ediyoruz, öğreniyoruz.
Bir dahakine diyelim. Bugünkü... Bravo. Hep burada böyle düşünmelisin.
Hep öyle devam edeceğim, daha da iyi geleceğim.
Hoş geldin diyelim o zaman. 8,5 ortalama seni yerine alıyorum.
Hoş buldum.